Kardeşler, Hüseyin radıyallahu anh bize izzeti öğretiyor. O bize şecaati öğretiyor. Ondan bize bütün şartlara rağmen Allah'ın dinine adanmak diye bir madde geliyor. Böyle bir şey okuyoruz onun hayatında. Eğer Allah'ın dinine adanmışsak, biz de içinde bulunduğumuz toplumda kimi Kerbelalara çıkmışsak, geri dönüp bakmak niye? Yolumuz Kerbela'ya çıkacaksa, niyetimiz Allah yolunda her şeyimiz feda olsun ise, ikide bir de geri dönüp gerideki, geride bıraktıklarımızı hatırlamak niye? Hüseyin radıyallahu anh Kerbela'ya ulaşana kadar bir defa olsun Mekke'ye bakmadı, Medine'ye bakmadı. Bizim o sürekli gerilerimize bakışımız niye? Vallahi geri baktığımızda o geride gördüklerimiz bizi Allah'ın dininden, adanmaktan geri çeviriyor. Tarık bin Ziyad rahimehullah yanındaki Müslümanlarla beraber Endülüs'e, bugünkü İspanya'ya doğru yola çıkıyorlar. Ve gemilerle Cebeli Tarık boğazını geçiyorlar. Endülüs'e ayak basıyorlar. Endülüs'e ayak bastıkları ilk esnada o askerlerine emrediyor, bütün gemileri yaktırıyor. Bir tane bile gemi bırakmıyor. Bunun üzerine Müslümanlar onun dediğini yapıyorlar ve Endülüs bu şekilde fethediliyor. Endülüs gemilerini yakanların yeridir. Fetihler, başarılar, galibiyetler ancak geri dönmeyecek adamların işidir. Burada ya burayı fethedeceğiz, ya burada başarılı olacağız ya da öleceğiz diyen adamlar hep başarılı oldular.